Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş dokuz cevapları. Tuna Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz yetmiş dokuz. Birinci defterimize yandaki gibi bir tablo çizelim. Tabloya evimizde ya da okulumuzda kullandığımız elektrikli araç gereçlerin isimlerini ve bunları hangi amaçlarla kullandığımızı yazalım. Cevap: Elektrikli araç gereçler. Kullanım amacı. Lamba. Aydınlanmak için kullanırız. Akıllı tahta. Eğitim amaçlı kullanıyoruz. Telefon. İletişim kurmak için kullanıyoruz. Elektrikli soba. Isınma amacıyla kullanıyoruz. Gerekli malzemeler: A dört kağıt. Elektrikli araç gereçler. Kullanım amacı. İkinci büyüklerimize elektriğin olmadığı dönemlerde günlük yaşamın nasıl olduğunu soralım. Onlardan bugün elektrikli araç gereçler ile yaptığımız işlerin o yıllarda nasıl yapıldığını anlatmalarını isteyelim. Cevap: Dedemle bu konuyu konuştuğumda bana, aydınlanmak için o dönemlerde gaz lambası kullandıklarını, şu an kullandığımız elektrikli ısıtıcılar yerine odunlu soba kullandıklarını anlattı. Akşam olduğu zaman sokaklarda lambalar olmadığı için çok karanlık olduğunu anlattı. Üçüncü elde ettiğimiz bilgilerden yararlanarak elektriğin günlük yaşamdaki önemini açıklayan bir paragraf yazalım. Sonuç. Yazdığımız paragrafı arkadaşlarımıza okuyalım. Cevap: Eskiden evler ve sokaklar çok karanlıkmış. Şimdi ise evimizde lambalar, sokakta sokak lambaları var ve her yer aydınlık. Eskiden onlar odunlu soba kullanırken biz şimdi elektrikli ısıtıcılar kullanıyoruz. Elektrik sayesinde hayatımızı daha rahat yaşıyoruz. Üçüncü Sınıf Fen Bilimleri Tuna Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.